Merhaba sevgili izleyenler, Akademik Bakış programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yozgat bölgesindeki tarımsal araziler ve bu arazilerin gübreleme açısından değerlendirilmesini konuşacağız. Konuğumuz Yozgat Bozok Üniversitesi Yozgat Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümü öğretim görevlisi Sayın Doktor Yener Kortan Tosun'la birlikte olacağız. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizlerdeyiz. Programımıza katıldığınız için, bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle programımıza başlamadan sizi kısaca bir tanımak isteriz.
İsmim Yener Kortan Tosun. Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümünde 13 yıldır çalışmaktayım. Sektörde daha önce de 2 yıldan fazla deneyimim oldu. Doktoramı bitki besleme ve gübreleme alanında tamamladım. Şu anda da değişik bitkiler üzerine yine bitki besleme ve bu bitkilerin kalitesini geliştirmek üzere çalışmalarım devam etmekte.
Tebrik ederiz hocam. Çalışmalarınızı gönülden kutluyoruz. Tarımsal üretim diyoruz. Ancak tarımsal üretim için yani toprağın hazırlanması gerekir mi? Ve toprağın hazırlanması gerekirse eğer ne gibi şartlar olması lazım? Neler yapmalıyız? Yani bir çiftçi eğer bir bitki ya da ürünü ekmeden önce neler yapmalıdır?
Yani toprağın hazırlığı muhakkak gerekli. Ülkemizde maalesef babadan kalma yöntemler çok fazla kullanılmakta. Teknolojiyi takip konusunda biraz yavaş kalmaktayız. Toprağı ne kadar iyi hazırlarsanız o kadar iyi ürün alınır diye bir bakış açısı vardı eskiden. Şu anda işlemesiz tarım sistemleri, yani toprağı ne kadar az işlerseniz o kadar yüksek verim alırsınız şekline dönüştü bu. Bunun sebebi toprakta bulunan organik madde gibi, yani bitki besin artıklarını parçalamamak ve toprakta bulunan suyu buharlaştırmamak. Ama ülkemizde bu cihazlar çok fazla bulunmadığı için çiftçilerimizin yine işlemeli tarım şeklinde devam etmeleri gerekiyor. Tabii bunların en başında dip kazan dediğimiz bir olay var bizim. Dip kazan denen bir cihaz var. Bu şu, bitkiler 10 santim 15 santim derinlikte sürekli toprak işlene işlene bitkilerin kökleri daha derine gitmiyor artık. Çünkü o derinlik betonlaşmaya başlıyor. Nasıl ki evlerimizdeki beton var, o şekilde sertleşmeye başlıyor. Bu betonlaşan tabakanın kırılması lazım. Taban taşı diyoruz biz buna. Bu tabakayı kırdığınız zaman yağmur yağdığında su daha derinlere gidebiliyor toprakta. Ayrıca bitki kökleri daha aşağıda bulunan besin elementlerinden de faydalanabiliyor. Önemli.
Yani kökler ne kadar aşağı doğru giderse o kadar bitki için önemli.
Tabii ki mesela buğdayda biz buğdayı kopardığımız zaman köklerini çok görmeyiz. 5-6 santim olarak görürüz ama 2 metreye kadar buğdayın kılcal kökleri inebilmektedir. O yüzden ne kadar derine giderse o kadar daha fazla topraktan faydalanabiliyor. Yine Bu dip kazanı birer metre arayla bir dik bir de baklava keser gibi çapraz yaptığı zaman çiftçilerimiz toprağa çok faydalı oluyor. Yine arazinin eğimi önemli burada. Eğer arazinin eğiminin yönünde sürersek erozyonu artırıyoruz biz. Su kaybını artırıyoruz. Uyguladığımız besin elementleri de kayıplar oluyor. O yüzden eğime dik sürmeleri gerekiyor toprağa ki erozyon azalsın. Yine besin elementlerinden daha fazla faydalanalım ki hem masraflarımız düşsün hem verimimiz artsın. Diğer bir olay da uygun zamanda işlemek. Yani biz Ağustos ayında toprağı işlersek hiçbir manası kalmaz. Çünkü o sıcaklıkta topraktaki suyu buharlaştırırız. Nadas ekimi denen bir ekim vardır buralarda. Bunun en büyük sebebi toprakta su tutmasını sağlamaktır arazinin. Yani bir yıl ekip bir yıl ekmemek şeklinde. Su tutma kapasitesini artıran uygulamalar yapabiliriz. Nedir bunlar? İşte organik gübrelerden faydalanmak şeklindedir. Veya işte az işleyip mümkünse işlemesiz tarıma doğru yönelmektir.
Yani organik gübreyle o daha sonraki o kimyasal gübreler arasında fark oluyor mu suyu tutması açısından?
Yani tabii ki fark oluyor. Kimyasal gübreler birazdan da zaten bahsedeceğiz. Toprağın yapısının parçalanmasına kadar gidiyor yanlış gübreleme. Ama organik gübreleme yaptığınız zaman hem su tutma kapasitesini artırıyor hem de toprağın ısısını artırıyor. Isı da bizim tohumumuz için önemli. Bu uygulamalara dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki Yozgat bölgesine bakıldığında, yani Yozgat bölgesindeki arazilerin topraklarında bir problem, bir sorun görünüyor mu? Böyle bakıldığı zaman.
Yani Yozgat bölgesindeki topraklarda toprak sınıflandırmamız var bizim. Toprak derinliğine bağlı. En büyük problemlerden bir tanesi ekilebilir toprak derinliğimiz bizim. Çok fazla toprak yok. Diğer bir husussa tuzluluk. Yani tuz dedim, bildiğimiz tuzdan farklı tuzlar da var. Eğer arazimizde bizim tuz varsa bu araziden de kaynaklı olabilir, sulama suyundan da kaynaklı olabilir. Bitkinin gelişimini sınırlayıcı hale dönüşüyor. Böyle bir problemimiz var. Yine toprak asitliği dediğimiz pH, buradaki bölgelerde kireç oranının fazla olmasına bağlı olarak, hatta yanlış gübrelemeye bağlı olarak sodikleşmeye kadar, yani yanlış gübrelemeye bağlı toprakta verim almamızı engelleyecek bazı oluşumlar var. Ona kadar sıkıntılı olabiliyor. Örneğin bir yere biz ekim yaptığımız zaman yan tarlayla en çok çiftçilerin karşılaştırması budur. Aynı işte buğday çeşidinden örnek vereyim. Ekim yaptım. Adamın tarlasındaki diyor çok büyüdü, benim tarlamdaki büyümedi. İşte toprağında çünkü tuz olabiliyor bu çiftçinin veya kireç problemi olabiliyor. Bu da Uygulanan besin elementlerinin alınamaz forma geçmesine veya alım miktarındaki düşüklüğe bağlı olarak verim kaybına sebep oluyor. Yani asitlik o kadar önemli ki asitlikteki bir birim değişme, yani pH'nın işte 7'den 6'ya düşmesi besin elementi alımını 10 kat artırıyor. Özellikle demir ve çinko gibi mikro besin elementlerinin Yozgat bölgesinde fazlaca eksikliği görülmekte.
Ya peki o zaman şöyle sorsam, gübreleme yapılırken nelere dikkat etmemiz lazım?
Yani gübreleme yapılırken nelere dikkat etmemiz lazım? Birincisi gübremizi iyi seçmemiz gerekiyor. Yani seçtiğimiz gübrenin toprağımıza uygun olması gerekiyor. Örnek verecek olursam kalsiyum amonyum nitrat gübresi vardır. Can derler. Çiftçilerimiz can verir mantığıyla gitmekte. Fakat kalsiyum dediğimiz kireç temelli bir mineral. Eğer siz kireççe fazla olan bir toprağa kalsiyum uygularsanız zaten doygun. Toprakta çözülme olmaz. Olmadığı gibi pH'yi değiştirirsiniz, besin elementi alımı da düşer. Ayrıca gübrenin uygulanma şekli de önemlidir. Özellikle fosforlu gübrelerde ekim zamanında banda verilmesi gerekir taban gübresi olarak. Serpme yaparsanız attığınız gübrenin %80'ini bitki alamıyor, faydalanamıyor. Yani bu şu demek, 100 kilo gübre attığınız zaman 80 kilosu, çünkü bitkinin alabileceği bir mesafede kalmıyor. İşte kireçten dolayı bağlanıyor, bitkinin alamayacağı bir forma geçiyor. Yani bu tarzda problemler olabiliyor. Ya da azot için örnek verecek olursak, azot yağışa bağlı olarak yıkanan bir besin elementi. Yani siz en büyük yanlışlardan bir tanesi budur pancarda. Azotlu gübreyi uygulayıp üstüne sular çiftçilerimiz. Ne yapacak? Bu da verdiğiniz gübreyi toprağın derinliklerine doğru yıkayacak. Aynı şekilde yanlış gübreleme miktarı önemli. Yani tutup da siz azotlu gübreyi fazla uygularsanız, yine pancardan örnek vereyim. Nedir bizim? Pancarın kök kısmıdır bize lazım olan, şeker alacağımız kısım. Azotlu gübreyi fazla verdiğiniz zaman yaprakta fazla büyüme olur. Yaprağı verir pancar. Pür derler çiftçilerimiz buna. Hani püre verir. Aynı zamanda da bitkiyi aşırı büyütürseniz birim alandan alacağınız şeker miktarı değişeceği için seyrelme etkisi yapacaktır. Tüm besin elementleri için bu geçerlidir. Tıbbi aromatik bitkiler de çalışılsa, ağır metal de çalışılsa, bitkiyi normal şartlardan fazla siz büyütürseniz birim alandaki besin elementi miktarı seyrelecektir. Bu da verim kaybı gibi gözükecektir aslında.
Peki burada aslında yani gübrelemede şöyle yapılması daha uygun olmaz mı? Yani eğer bir yere bir ekim yapacaksanız daha öncesinden bir toprak analizinin yapılması, yani neye ihtiyacı var toprağın, hangi gübreye daha çok ihtiyacı var ya da ne gibi fazlalığı var. İşte mesela az önce tuzdan bahsettiniz. Mesela eğer çok tuzluysa neler yapılmalıdır gibi.
Evet, toprak analizi çok önemli bu konuda. Çünkü gübrelerden bahsederken mesela kükürtlü gübreler kirecin etkisini ekimle birlikte verdiğiniz zaman düşürmektedir. Bu konuyu da belirtmekte fayda var. Ayrıca ekim sırasında gübreyle tohumun temas etmesi verim kaybına sebep olmaktadır. Yeni mibzerlerde 8 santim aşağı 5 santim sağına gübreyi bırakabilmekte, yani ayarları yapılabilmekte. Bu da çok önemlidir. Tabii hangi gübreyi nasıl uygulayacağız? Bu toprak analiziyle çıkıyor. Nasıl ki hastaneye gidiyoruz, doktor ne diyor? Hemen bir kan ver, işte şu şu şunlara bakılsın. Aynısı toprak için de geçerli. Yani çiftçinin toprağında besin minerallerinde düşüklük mü var, yükseklik mi var? İşte kum, kil, silt oranı nasıl, su tutma kapasitesi nasıl, gübre uyguladığımız zaman bunların bitki nasıl cevap verecek gibi değişik durumlar var. Ki biz en çok eğer imkanımız varsa hayvansal kökenli veya bitkisel kökenli organik gübrelerin tercih edilmesini tavsiye ediyoruz. Elzem durumlarda da uygun gübre çeşidinin seçilmesi lazım. Çünkü mesela kükürtlü gübreler diğer gübrelerden ucuzdur ama sizin veriminizi en fazla o yükseltecektir. Şimdi kulaktan duyma gübreleme yaptığı zaman çiftçilerimiz de işte birbirinden duyup ne yapıyorlar? Masrafı artırıyorlar. Daha ucuza, daha yüksek kar elde etmek gerekiyorken daha fazla masraf yapıyorlar ve kar oranları düşüyor. Sonuçta hepsinin amacı kar elde etmek.
Yani çiftçiler üzerinde de yani gerçekten çiftçilerin ekonomik durumlarını da en azından bu yani toprak analizinin yapılması sonucunda birazcık daha rahatlatır diye düşünüyoruz. Öyle midir?
Çok fazla rahatlatır. Yine bir örnek vermek istiyorum. Pancar tarlasıyla ilgili daha önce çalıştığım bir kurumda analiz yapmıştık. Çiftçinin getirdiği tarlaya biz 5-6 ton gübre önerisinde bulunduk. Çiftçi 22-23 ton gübre uyguluyordu. Gübrenin tonu bugün 14 bin lira civarlarında. Yani o zamanlar 600-700 lira civarlarındaydı. Çünkü geçmiş yıllardaki uygulamalara bağlı olarak bazı besin elementleri toprakta kalabiliyor, bazıları yıkanabiliyor. Eksik olan ne veya bitkinin alabileceği formda mı değil mi gibi bu analizlerin yapılıp ona göre değerlendirilmesi masrafların kısılıp verimin artışını sağlayacak.
Yani çok fazla gübreleme o kadar çok yani şey alınmasına, yani rekolte mi diyorlar, onu alınmasına bir faydası yok diyorsunuz değil mi? Yani yeteri kadar olması lazım.
Yeteri kadar olması lazım. Artı fazla gübrelediğiniz zaman verim düşüşü meydana gelmeye başlıyor. Yani attığınız kadar gübreye karşılık verim almadığınızı görmeye başlıyorsunuz. O yüzden dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi.
Peki ekim dikim yapılırken nelere dikkat etmek gerekir hocam?
Yani birincisi ekeceğimiz bitki bizim toprağımızda nasıl büyüyecek? Yani toprak analizini yaptırdık. İşte bu bitki burada uygun mu? Veya hangi besin elementi gerekecek? Bitkinin büyümesiyle alakalı problem yaşayacak mıyım? Bitkinin su isteği nedir? İşte yazlık bitki midir, kışlık bitki midir gibi değişik şeyler var. Ayrıca bölgemize uygun mudur? Bazı çeşitler işte Antalya gibi sahil kenarlarına uygunken siz bunu Yozgat'a getirirseniz Yozgat'ta yetiştiremezsiniz düzgün olarak. Yani verim alamazsınız. Bitki olarak belki olacaktır. Hani bazen söylüyoruz bazı ceviz çeşitleri Yozgat'a uygun değil. Çiftçi diyor ki ben bunu diktim, ağaç büyüdü. Ağaç büyür, tek tük ceviz de verir ama verim almak bakımından değerlendirdiğiniz zaman verimli olmaz. Aynı şekilde çeşide dikkat ettikten sonra o çeşitle ilgilenebilecek miyiz? Yani meyve ağacıdır vesairedir, bunların bakım işlemleri var. Bazı insanlar hani çok çalışmayı sevmiyor. Daha basit bitkilere tercih ediyorlar. Bunların bakım işlemleri, hasat işlemleri, işte ilaçlamasıdır, gübrelemesidir. Bu tarzda şeyler var. Bunlarla alakalı neler yapabileceğini iyi değerlendirmeleri lazım. En önemli bağlayıcı husussa Yozgat'ta iklim. Yani bitkilerde 3000 gün, 5000 gün diyelim gibi belirli bir sıcaklık isteği, ışık isteği vardır. Yozgat'ımızı değerlendirdiğimiz zaman hani ben de bir Yozgatlı olarak işte 3,5 ay, 4 ay gibi gerçekten hani bitkinin yetişebileceği bir süre var. Yapacağımız bitkinin ya buna uygun olması gerekiyor ya da çetin kış şartlarına dayanarak kışlık ekim yapıp işte kışlık buğday gibi değerlendirilmesi gerekiyor.
Peki bölgemize göre baktığımızda şöyle Yozgat'ın çevre illerinde mesela Kayseri'dir, Çorum'dur, Sivas'tır bakıldığı zaman yani diğer illerle farklılık var mıdır? Yani ekim dikim zamanlarında ya da sıcaklık değerleri arasındaki işte bu iklimden de bahsettik ama Yozgat'ın iklimi diğerlerine benzer midir? Çevre illerde, yakındaki çevre illerle.
Yani Sivas'la aslında benzer. Sivas biraz daha soğuktur. Kayseri'de bir volkanik dağ var, Erciyes Dağı var biliyorsunuz. Toprakta şöyle ilginç bir olay var. Toprağın yapısındaki bulunan mineraller toprak ısısını etkilemekte. En verimli topraklardan bir tanesi de volkanik topraklar. Neden? Çünkü tüm mineraller yıkanıyor dedik. Magmaya doğru işte ilerliyor. Daha sonra volkanik püskürtmeyle yer yüzeyine dağılıyor. O yüzden daha verimli hale geliyor. Artı topografya dediğimiz konum önemli. Yani arazi için bireysel değerlendirecek olursak eğer araziniz sizin kuzeye bakıyorsa güneye bakan araziye göre daha az verim alırsınız. Neden? Çünkü kuzey rüzgarlarını aldığınızdan.
Evet.
Peki son olarak şöyle Yozgat'taki çiftçilerimize ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Yani Yozgat'taki çiftçilerimizin kesinlikle profesyonel bir destek alması gerekiyor. Bu çok önemli. Artı toprak analizi yaptırmaları gerekli. Hani toprak analizi az önce örnek verdim. Hastaneye gidiyoruz, ne diyorlar? İlk iş kan verin. Toprak analizi aynı derecede önemli. Bunu da nasıl alınacağını, işte nasıl saklanacağını, nerelerden alınacağını, nerelerden alınmayacağını yine çiftçilerimizin bireysel olarak öğrenmesi gerekiyor. Çünkü yani personel sayısı az olduğu için her yere yetişme imkanları yok. Mutlaka analiz yaptırmalı ve profesyonel destekle hangi bitkiyi ekmeleri gerektiği, nasıl bir uygulama gerektiğini tespit ettirmeleri lazım. Biz de Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümü olarak yine Bozok Üniversitemizin Ziraat Fakültesi olarak çiftçilere sürekli gerekli desteği sağlamaktayız.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Evet, bir sonraki programda inşallah tekrardan görüşürüz diyoruz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Sevgili izleyenlerimiz, Akademik Bakış programının burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki programımızda yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.